Nasılsınız?
Türkiye'deki küçük esnaf gibiyim. Üzgün.
Bu namusuyla iş yapanlar için tabii ki de onur kırıcı bir durum. Kara para suçtan elde edilen gelir demektir. Hapis cezası 6 aydan fazla olan herhangi bir suçtan elde edilen para kara paradır. Adı da bu yüzden karadır. Ak değildir, helal değildir. Normal çalışma karşılığı elde edilen bir para değildir.
O masada sanki her şey konuşuluyor 2019'da. O fotoğraftan 4 ay sonra güzellik merkezi şubeleri açılmaya başlıyor.
Şimdi bu fotoğrafa baktığınızda 2019 yılı itibarıyla sanki hepsine bir sihirli değnek değiyor. Bir anda hepsinin altlarında lüks arabalar.
Çalışarak ve okuyarak zengin olma ihtimali ortadan kalkmış olan bu insanların köşeyi dönme arzusunu tahrik ediyorlar. Onu kışkırtıyorlar.
3-5 yıl içinde kapının önüne 350 milyon liralık sadece araç çekecek kadar bir plaza satın alacak kadar paralar mıdır?
Kozmetik sektöründe hala hazırda çalışan ve dükkanı olan, üreten birçok kişiyle görüştüğümüzde bu sektörde bu kadar büyük bir paranın olduğu kanısında değiller.
Levent Kahraman, Kozmetik Üretici ve Araştırmacılar Derneği, kısa adıyla QAD'ın Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Şu anda ben 42 yıldır bu işi yapıyorum. Benim de hala evim yok. İş yerimde kira, evimde kira.
Yeni trendde şimdi kripto paralar, elektronik paralar, offshore merkezler, işte güzellik merkezleri gibi hayali ihracat, paravan şirketler, bunların hepsi var.
Her şeyden önce bir görmek lazım. Soğuk cüzdan dediğimizde çok büyük bir yanılgı var genel geçer. İnsanlar bunun içerisine kripto paraların koyulduğunu düşünüyorlar.
Bir fenomenini nasıl öldürürsün? Çok basit, ilgisizlik kurşunuyla.